Ülkeden bir kişi var. En iyi ülke hangisiymiş göreceğiz. Olimpiyatlardan çok daha zor bir turnuvada yarışmak için dünyanın dört yanından insanları topladım. Koşu, okçuluk, jimnastik, futbol ve eskrim kategorileri mevcut. Sadece tek bir ülke iki yüz elli bin dolarlık bu altın madalyayla buradan ayrılacak. İlk yarışma için hazır mısınız? Yüksekliği gittikçe artan bu üç engeli aşıp duvar kapanmadan bitişi geçmek için otuz saniyeniz var. Pekala, başlıyoruz. üç, iki, bir, başla! Beast Olimpiyatlarının ilk yarışması başladı.
Çabuk, daha hızlı koşmanız gerek.
Aa, nasıl koşuyorlar? Çılgınlık bu. Duvar kapanmaya başladı. Acele edin. Hey dostum, şuna baksana, zombi istilası gibi.
Tam bir insan ordusu. Dur, birinciye baksana. Ah, onun için çocuk oyuncağı olmalı.
İşte birincimiz Endonezya birinci sırada.
İşte bu.
Bu altın madalya için yarışıyorlar.
Çabuk, duvar kapanıyor. Zıplayın.
Son sekiz saniye kaldı. Duvar kapanmak üzere. Acele et Karl, çabuk.
İşte bu.
Hepiniz altın madalyaya bir adım yaklaştınız.
Yaşasın Amerika. Endonezya bebeğim, kazanacağız.
Brezilya, başardık be.
Ülkelerin yarısından fazlası ilk yarışmada elendi ve sonraki tura doksan yedi ülke kaldı. Hadi gelin. Başlarına neler gelecek haberleri yok. Hatırlatmak istiyorum, burada ülkelerinizi temsil ediyorsunuz. Bir sonraki yarışmayı görelim. Oh. İyi şanslar millet, ihtiyacınız olacak. Bir sonraki yarışmamız inşa ettiğimiz en çılgın parkurlardan biri. Ölüm jimnastiğine.
Hoş geldiniz.
Yarışmacıları gönderin. Her roundda on ülke yarışacak ve ortadaki platforma ulaşan ilk beş kişi sonraki tura kalacak. Bir taraftan beş kişi gelmiş, öbür taraftan iki kişi. Bir önemi yok. Sadece beş kişi turu geçecek. beş, dört, atlıyorum, başla.
Yürü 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 yürü.
Yürü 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 yürü.
Oo, ne kadar hızlılar.
Suriye parkuru uçarak geçiyor.
Oh, oh.
Ya yapabilirsin, sana güveniyorum.
Hayır.
Oo, olamaz.
Sana güveniyorum. Suriye.
Oho! Zıpla zıpla.
Aa, birinci belli oldu.
Aman tanrım, işte bu.
İkinci de geldi.
Vamos, vamos.
Moğolistan, onu geçmen gerek yoksa elenirsin.
Yapabilirsin, aman tanrım.
Moğolistan hadi.
Dale, dale. İşte bu.
İşte bu.
Hey, Irak, zıplaman yeterli.
Irak dostum, engel olmasına izin verme.
Durma, devam et.
Yürü Irak, yürü yürü.
İşte bu.
İşte bu.
Evet.
Evet.
İşte bu bebeğim.
Evet. Sonraki grup gelsin. Bu yarışmanın güzel yanı yarışmacıların önce kimin başlayacağına karar vermesi.
Bakın kimin en son başlayacağına karar vermelisiniz.
hayır, Hayır. İlk sen gitmiyorsun. Kesin sinsilik peşindesin.
Ha.
Bilmiş ol, seni düşüreceğim.
Yarışma böyle.
Tamam, harika. Bol şans.
Hadi.
Başla.
Hadi yürü.
Uuu, aman tanrım.
Oh, hey, onu bekleme. Devam et.
Devam etmelisin. Devam et. Yürü. Ah, geçmek üzere.
Adamın üstüne basıyorlar. Hey, parkuru geçmek için üstüne basıyorlar.
Oo.
Hey, birinci belli oldu.
İşte bu, yapabilirsin. Dostum bu deli işi.
Son üç kişi.
Son iki kişi.
Hadi Filipinler, hadi.
Acele etme.
Hey, acele etme, acele etme, yavaş.
Acele etme.
Yavaş.
Hey Arjantin, yardım olur mu bilmem ama bir kişilik yer kaldı ve son kalan yarışmacı sensin.
Pes etme sakın.
Pes etme, pes etme. Evet.
Messi.
Oo, Messi.
on kişiden sadece dördü ortaya ulaşabildi. Bu inanılmaz. İkinci rounddan sonra işler biraz çığırından çıktı.
Oo, olamaz. Amerika. Aman tanrım, Amerika elendi.
Amerika! Hadi, harika.
İşte bu!
Başarabilecek mi? Aa, birini kaybettik. Aa, Türkiye! Üzgünüm, beş kişi oldu bile. Aa, seni de artık yolculayalım. Git hadi, tamam. Ve sırada son round var. Baylar, size bir tavsiyem olacak. Biraz yaklaşın, aşağı düşmeyin.
Hey, güzel tavsiye.
Başla!
Evet.
Güzel. Acele etmeyin, acele etmeyin, yavaş.
Evet, evet, yavaş.
O.
Aa, ah.
Yürü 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 Fiji, yürü.
Ah, pek hoş değil.
Ama hala düşmedi.
Aynen öyle.
Yapabilirsin Samoa.
Şimdi yürüyebilirsin. Evet, evet, evet.
Ülken için başar.
Fiji su için başar. Fiji, evet.
Olamaz. Oo! Oo!
Bırak gitsin dostum.
Sıkı tutun.
Hadi bakalım Samoa.
Harika. İşte oldu. Pekala, son, iki.
son iki. İşte bu.
Hadi bakalım.
Evet.
Yok artık. İşte bu.
Güzel. Ve son beşli de tamam. Son durum şöyle. Jimnastikte de elli kişi elendi ve geriye kırk yedi ülke kaldı. Merhaba baylar ve bir hanım. Bu yarışmada her yarışmacıya yay ve ok vereceğiz. Bu platformdan hedefi vuran sonraki tura geçiyor. Yarışmayı ilginç kılmak için size oy hakkı verdik. Oy verdiğiniz ülkenin işi zorlaşacak. Aldıkları her oy için hedef üç metre daha geriye gidecek.
Ülkemde İsrail hiç sevilmez.
Evet, birçok insan onları sevmiyor.
Onları sevmiyorum.
Almanya, tarihte her yeri fethetmekten bıkmadınız.
Ülkeler oy kullanırken aradan bir isim ön plana çıktı.
Kime oy veriyorsun?
Endonezya.
Bence en büyük tehdit Endonezya.
Endonezya'yı sevmiyorum.
Endonezya'yı bir gülümsemeyle gizlemiş.
Bence bu işte bir iş var.
Onu önceki tur gördün mü? Acayipti.
Bu ne?
Endonezya.
Har- haritasını mı çizdin?
Aa, çizmeye çalıştım.
Pekala, ilk sırada Guam var. Gel bakalım. Sence kaç oy almışsındır?
Üç oy almışımdır.
Evet. Üç oy.
Üç mü?
Vay canına, sahiden de üç. Nereden bildin?
Salona gidiyorum. Fitim ve çeviyim.
Bu ilk defa eline ok alışım.
Ya, çok güven verici durmuyor. Guam!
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 Guam! Guam! Guam!
Oh!
Biraz kısa kaldı.
Son sözün nedir? <laughs> Ben de seni seviyorum. Monaco altı oy aldın.
Oh la la.
Dostumun saçı beyazlamış.
Teşekkür ederim efendim.
Güzel saçla ok atmanın bir ilişkisi var mı?
Oo, hadi ama.
Ben Monakoluyum.
Evet. İşte bu.
Prensimiz gurur duyacak.
Pekala, evet.
Gergin misin?
Yok, hiç değilim. Ama bunu kaybedersem canım çok sıkılır.
O bize lazım.
Robin Hood geldi.
Bana bir iyilik yap. İstersen ıskala. Sadece iki yüz elli bin dolar kaybedersin. Söylemek istediğin son bir söz var mı?
Fırsat için teşekkürler.
Belki bir dahakine.
Pasifik halkı için. Oh! Ay!
Azerbaycan, hadi gel. Kendine güven.
Dostum ne oluyor?
Başlamadan bir ısırık ister misin? Bunlar Deez Nuts aromalı.
Aslında benim favorimdir. Hmm. Güzel çikolata. Evet! Başardım!
Abur cubur için yaptı.
Evet.
Gergin misin?
Biraz uzak ama çok da değil. Halledebilirim bence.
Suudi Arabistan, geriye kalan son kadın sensin ve yay boyundan biri.
Evet.
Oh!
Çok yaklaşmıştın.
Pekala Endonezya, on iki oy aldın. hey, Hedefi mümkün olduğunca uzağa götürün.
Aman tanrım. İlk yarışmada birinci oldun. İkincide en hızlılardan biriydin. Bunu öngörmüş olmalıydı değil mi?
Evet, biliyorum.
Bugün ok atılacak en uzun mesafe. Ne düşünüyorsun?
Yeterince yakın değil.
Yeterince yakın değil.
Şaka yapıyorum. Bana şans dileyin, şans dileyin.
Aman tanrım.
Olamaz, az bir şey sola gitti.
Olamaz.
Mesafe tuttu Ama biraz sola gitti.
Hayır. Çok üzgünüm hemşerilerim. Elimden geleni yaptım ama çok büyük bir tehdittim.
Ve son elenenlerle kalan kişi sayımız on altıya düştü. Yarışmacılar gelin, gelin. Tamam, gelin böyle. Buraya kadar geldiğiniz için tebrik ediyorum ve son yarışmadan önce size bir teklifim olacak. Hepsine on bin dolarlık bir çanta verin, verin onlara.
on bin dolar.
İsterseniz bu on bin doları alıp gidebilirsiniz veya her şeyi riske edip sonraki yarışmaya katılabilirsiniz. Yani çok basit. Bence alın. Aa, iki kişi aldı bile.
Çok para var.
Bakın, yarınız zaten gelecek turda elenecek. on bin dolar alıp gitmek için bu son şansınız.
Çok para var ama kazanabileceğime inanıyorum. Kazanmaya geldim.
Burada kalan herkesi yok edeceğim.
Sana pes edecek gibi görünüyor mu dostum?
Kabul ediyorum.
Parayı alıyor musun?
Evet.
Pekala, bir kişi kaldı.
Buradaki en zeki adam.
Sonuncu Fiji. Alıyor musun?
Evet.
Evet, Fiji.
Fiji ve İtalya. Ve sıradaki karşılaşma eskrim. Koşuda üst sırada bitirenler rakiplerini seçebilirler. Her ikili birbiriyle düello yapacak. Ve ilk darbeyi vuran kazanır. Liberya, rakibini seç.
Moldova'yı seçiyorum.
Moldova, oraya geç ve Liberya ile beraber bekle. Eritre, sen kimi seçiyorsun?
Sonuncuyu.
Lüksemburg. Pekala, hadi gel. Burada savaş çıkaracağız.
Ben Tacikistan'ı seçtim.
Tacikistan, tamam.
Madagaskar.
Madagaskar.
Slovenya.
Hey, sen ve ben dostum.
Azerbaycan.
Önce Samoa Azerbaycan'a karşı.
Bu altını Samoa'ya götürmek için sabırsızım.
Aslında ben çok gerginim.
Ben sinirli biri değilim.
Aa, olamaz. Biriniz madalya için mücadeleye devam edecek, diğeri ise hiçliğe düşecek. Başlayın. Aa, aa, biri hücum yapmalı. Oh! Aa dostum, aa! Samoa kazandı.
Evet! Evet! Evet!
Ve şayet merak ediyorsanız üstlerindeki kıyafetler sensörlerle dolu ve kimin ilk darbeyi aldığını böylece öğreniyoruz. Gerçek olimpiyatlarda da aynı yöntem kullanılıyor.
Hadi dostum, hadi dostum.
Azerbaycan, lütfen ortada bekle. Sen elendin. Sırada Irak ve Madagaskar var. Başlayın. Irak, her şey buna bağlı. Hadi görelim Irak. İnsanlara ülkeleriyle seslenmek çok tuhaf. Aa, oh, oh, aa, hayır, henüz kazanan olmadı. Oh.
Bu çok heyecanlı.
Değil mi? Oh!
Irak kazandı.
Evet.
İşte bu.
Hak ettin dostum.
Seni seviyorum dostum.
Ben de seni.
Üzgünüm.
Ben de seni.
Madagaskar, sen de elendin. Oh, Slovenya Monaco'ya karşı başlayın. Ah, Monaco direkt saldırıyor. Oh, oh. Onlar savaşa dursun. Oh, oh. O sırada size Stumble Guys'dan bahsedeyim. Tamamı ücretsiz ve çok oyunculu bir oyun. otuz iki kişi her şeyi kazanmak için mücadele ediyor. Oh, oh.
Aman tanrım.
Nasıl ona vurabildi? Eğer Stumble Guy'ı indirecekseniz acele edin çünkü önümüzdeki otuz günde indirirseniz mister Beast altın kostümü sizin olacak. Oh, olamaz. Oh, oh, oh.
Kazandım.
Monaco için elimden geleni yaptım ama yetmedi.
Başla.
Stumble Guys'ı ister yalnız başınıza, isterseniz dünyanın her yerinden arkadaşlarınızla oynayın. Oh, oh, onu kenara kıstırıyor. Chris, dikkatli ol Chris. Yeni mister Beast kostümümüz, mister Beast emotlarımız ve hatta videolarımızdan ilham alan zorlu seviyeler bile mevcut. Stumble Guys'ı ücretsiz olarak App Store, Google Play ve Steam'den indirebilirsiniz. Ve çok yakında, ah galiba bir kıvılcım gördüm. PlayStation ve Xbox'ta da. Hemen aşağıdaki linke tıklayarak oyunu indirebilirsiniz. Ücretsiz mister Beast kostümü için acele edin.
Moldova! Hayır, Liberya!
Ve son düellomuz Libya Karadağ karşı. Büyük ödül için savaşmaya hazırlar.
Oo.
Bol şans diliyorum ama acımam yoktur ona göre.
Başlayın.
O metale takılmayın.
Bence takılın, komik olur.
Bence de burada duruyoruz değil mi?
Ne? Oh, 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 oh.
Gel buraya, gel buraya.
Gel de gününü gör diyor. Hür dikkat. Oh! Ve kazanan Libya oldu. Libya sonraki tura geçiyor ve Karadağ üzgünüm.
Seninle dövüşmek zevkti.
Düşürün. Ve artık altın madalyamızı alıp son yarışmamıza geçebiliriz. Bu noktaya kadar dünyanın her ülkesinden insanı koşu yarışı, jimnastik, okçuluk ve eskrim kategorilerinde izledik. Şimdi sırada son yarışmamız var. Penaltı atışı. Kurallar çok kolay. Gol atabilirseniz sonraki raunda kalıyorsunuz. Kaçırırsanız eleniyor. Geri kalan yedi ülke Slovenya, Moldova, Tacikistan, Eritre, Libya, Irak ve Samoa.
Düşünmeden edemiyorum. on bin dolar dolu çantayı reddettim.
Ben kendime güveniyorum ve inanıyorum. O yüzden reddettim.
Yaşımdan dolayı benden şüphe edenler oldu biliyorum ama ne demişler? İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın.
Bunu Irak için yapıyorum. Gidelim!
Bunu eşim için kazanmak istiyorum.
Yarışmacılar gelsin. Gelin hadi. Hafızanızı tazeleyelim. Aranızdan biri iki yüz elli bin dolarlık bir madalyon kazanmak üzere. İlk penaltıyı kim atmak ister?
İlk alışverişine yetmiş beş T L indirim hepsi burada da. Uygulamaya gel, merhaba yetmiş beş koduyla alışverişe başla.
YouTube Premium'la reklamsız YouTube ve YouTube Müzik Premium. Sadece müzik dinle.
Ben atarım.
Pekala, ilk Slovenya başlıyor. Gayet kolay olmalı. Eğer kaçırırsa çok şaşırırım.
Evet. Tabii ilk round kolaydı. Ama yakında zorlaşacak. Şimdi herkes ilk penaltısını attı.
Ne oluyor biliyor musun?
Evet biliyorum.
Chandler getir onu. Asıl mücadele şimdi başlıyor. İşler epey zorlaşacak. Bence bu roundda bir kişi elenecek.
Çok daraldı.
İşin ucunda büyük ödül var. Daha kolay olur sanıyordum.
Sadece bir nokta sekiz metre derinliğinde.
Biri mutlaka elenmeli. Hadi Slovenya, ona destek olun millet. Kaleleri küçültmüş olsak da hala penaltı kaçırmıyorlar. İşi biraz daha zorlaştırmalıyız.
Evet! Harika! İşte bu! Tebrikler! Harika, evet!
Kimse kaçırmadı.
Elbet biri kaçıracak.
Evet!
Oh!
Biri kaçırdı.
Üzgünüm dostum ama elendin.
Ha, çok üzücü.
Evet! Nereye gitti bilmiyorum.
Ve geriye sadece altı kişi kaldı. Kaleyi küçültmek yerine engellerin yerini değiştireceğiz. Ve bu bir Chandler genişliğinde olmalı. Tamam Slovenya, hadi bakalım. Evet.
Vay be.
Bir türlü durmuyor.
Acele etme.
Sinek gibi üşüştüler.
Daha iyisini yapabilirdim. Yine de hayatımın en güzel haftasıydı.
Vay canına, iyice zorlaşmaya başladı bu.
Evet, bu tam bir yarışma.
Ve sadece beş kişi kaldı.
Bunu da kazanacağım.
Oh!
Evet bebeğim.
Pekala Samoa, sıra sende.
Sonucu belirleyen penaltı olabilir bu.
Samoa! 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 Samoa!
X'e geldi.
Tabii kazanmak hayal kırıklığına sebep oluyor ama harika bir deneyimdi. Bence halkımı gururlandırdım.
Üzgünüm dostum. Dünyadaki her ülke bu yarışmaya katıldı ve artık son iki ülkedeyiz. Libya ve Slovenya. İçinizden biri buradan iki yüz elli bin dolarlık bu altın madalyayla ayrılacak.
Levi şimdi rövaşata çekecek.
Büyük bir tane daha geliyor.
Çocuklar, duvarları kaldırabilir miyiz? Duvarlar yerine kaleye sırasıyla siz geçeceksiniz.
Evet.
Biriniz gol atar, diğeriniz kaçırırsa bu iş biter. Çok basit.
Kurtaracağım, kurtaracağım.
Çok gerildim.
Beni kandırdı.
Beni de kandırdı.
Çok soğukkanlı.
Tamam, aynı şeyi iki kez yapmaz herhalde.
Vay canına.
Evet, İşte bu.
Kurtardı.
Bu golü atabilirsen olimpiyatlarımızı resmen kazanmış olacaksın.
İnanamıyorum.
Tek yapman gereken golü atıp kazanmak.
Kazanacağım.
Oo, evet, evet, <laughs> evet, evet.
Hey, keyfin nasıl?
Bu inanılmaz bir şey.
dokuz kilo ama dikkat et.
Evet, altın madalya. İnanamıyorum.
Onu yarın iki yüz elli bin dolara satabilirsin adamım. Ve Slovenya'da gümüşü kazanıyor.
Gümüş benim rengimdir.
Tebrik ederim.
Mükemmel.
Ve ilk olimpiyatların sonuna gelmiş durumdayız. O iki madalya haricinde katılan herkes iki bin dolar kazandı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bu Libya içindi.